Herkese merhaba değerli takipçilerimiz, yeni bir tamir videosu ile beraberiz. Takipçi tamir serimize katılan bir takipçimiz ses sistemine ait oldukça gelişmiş karmaşık bir power supply ünitesi göndermiş. Ünitenin arızası tam şu kısımda tekli soğutucu üzerinde bulunan transistör yanmış. Takipçimiz elektronik bilgisi olan biri olduğu için bu arızayı rahatlıkla tespit etmiş, parçanın değişimini yapmış fakat cihaz yüke bindiği zaman, işte belirli bir süre çalıştığı zaman sürekli olarak buradaki transistör arıza vermeye başlamış. Sağlam bir parça yerine koyuluyor ama sürekli olarak arızalanıyor. Bunun sebebini birazdan sizlere göstereceğim. Eğer siz de bu şekilde arızalı kart veya cihazlarınızı bize göndermek istiyorsanız videomuzun açıklamalarında yer alan e-posta adresi üzerinden bizimle iletişime geçip gönderebilirsiniz. Buradaki transistörün neden yandığı da oldukça detaylı bir elektronik bilgisine dayanmakta arkadaşlar. Eğer elektronik tamir konularına merakınız varsa, bu şekilde karmaşık arızaları tespit edebilmek istiyorsanız sizler için elektronik tamir kursları hazırladık. Bu kurslarda bildiğimiz bütün detayları, püf noktalarını, ayrıntıları sizlere aktarmaya çalışıyoruz. Eğer dediğim gibi ilginiz varsa şu an videonun alt kısmında bir sipariş e-posta adresi paylaşıyorum. Oraya yazarak kurslarımıza sipariş edip faydalanabilirsiniz. Yorumlarda sürekli olarak soruyorlar, abi S S D'leri neden kabul etmiyorsun? Burada bir takipçimden örnek teşkil etmesi açısından bir tane S S D'nin onarımını kabul ettim. Bunun içini açıp sürekli olarak S S D'ler neden bozuluyor? Bunların onarımını neden yapmıyoruz? Bunu da size göstermek istiyorum. Hemen şu kartı kenara ayıralım. Bunun çok fazla detaylı bir sorunu yok. Basit bir sorunu var arkadaşlar. Onu göstereceğim. S S D'nin içini açalım. Bunu bilgisayar hiçbir şekilde görmüyor. Bütün S S D'lerde benzer sorunla çok sık karşılaşıyoruz arkadaşlar. Bunların zannedersem kaderi bu. Şurada bir tane daha vidam var. Bunu da kaldıralım. Kartı komple dışarıya alıyorum. Buralarda hafıza çiplerimiz var. Bunlarda dediğim gibi çok fazla sıkıntı olmuyor arkadaşlar. Sıkıntı varsa da doğrudan kendisini belli ediyor. Ölçü aletini diyot kademesine aldım. Hemen bir hafıza çiplerimizin kenarlarındaki kondansatörlerde hızlıca kısa devre var mı yok mu yoklayalım. Herhangi bir sorunlu çip varsa bunu söker, kartı tekrardan deneriz. Ama dediğim gibi bunların hasar gördüğüne çok fazla rastlamadım. Gördüğümüz değerler normal aralıkta. Bazılarında değer göremiyorum. Şu şekilde yaptığınız zaman değer görürsünüz arkadaşlar. Benim şu an amaçladığım sadece herhangi bir kısa devre değeri var mı yok mu buna bakmak. Şuraları. Buralar besleme hattı kondansatörleridir muhtemelen. Hızlıca bir kontrol ediyorum.
Kısa devre değeri gösteren bir kondansatör var mı yok mu bakıyoruz. Herhangi bir sıkıntı yok. Burada bir tane jumper direncimiz var. Kısa devre. Herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Arka tarafı da kontrol edelim. Çok sayıda NAND chip deniyor zannedersem bunlara. NAND kapısı artık bu, e, S S D'lerde kullanılıyor diye hatırlıyorum. Herhangi bir problem gözükmüyor. Zaten bunların çoğunluğu, yani en azından arka taraf ve ön taraf besleme hatları ortaktır arkadaşlar. Farklı farklı voltajlarda bu, e, çiplere ulaşabiliyor. Bunlarda bir tampon bölge oluyor arkadaşlar. Yani kartın üzerinde, e, aynı voltajı görüyorsanız üç nokta üç volt atıyorum iki farklı bobinden çıkıyorsa, lan enayilere bak işte üç nokta üç volta işte tek bir hat üzerinden beslememişler, ayrı ayrı iki bobin koymuşlar gibi düşünmeyin arkadaşlar. Çipin üzerine de ne yazmaya çalışmışlar anlamadım. Şuralarda da bir karalama mevcut ama bunlar, e, fabrikasyon bu arada. E, yazıları takipçimizin yazması mümkün değil. Çünkü, e, bu S S D'yi açarken daha öncesinde bir açık gözle inceleme yaptım. Garanti bandını kendim yırtarak açtım. Adamlar orada çipin üzerinde de bize bir mesaj vermeye çalışmış anladığım kadarıyla. Burada D C D C bu konvertörleri görüyoruz arkadaşlar. Bunların her biri hemen yanında bulunan bobini sürerek yine burada görüyoruz. Burada bobin görüyoruz. Yine burada e, L D O regülatörler de genelde bu kılıfta olabiliyor arkadaşlar. Bunlar çok zayıf akımlar, e, çekilecekse bobin kullanılmadan sadece kondansatörle L D O regülatör şeklinde de kullanılabiliyor arkadaşlar. Herhangi bir yanmış parça vesaire görmüyorum. Hasarlı bir komponent yok. Arka tarafta yer alan çipimizin kristali burada ön tarafta yer almakta. Bunun üzerinden de ölçüm yapacağız. Ön tarafa dönelim. Şuradaki bağlantı pinlerini bir kontrol etmek istiyorum. Herhangi bir temassızlık yapan pin var mı? Buralar besleme hattı, zaten kartın besleme alıyor. Akım çekiyor, bir sıkıntı yok. Herhangi bir oynama yapan pinim yok.
Burası da okuma yapan pinlerim. SATA portumda da herhangi bir sıkıntı, kopuk yol, hasarlı bölge vesaire görünmüyor. Herhangi bir sıkıntı yok arkadaşlar. Şöyle çipin üzerinde bir detaylı inceleyelim. Herhangi bir yanık çatlak belirtisi görünmüyor. Bu çipin beslemesi de dediğim gibi arka taraftaki bobinlerden yapılıyor. Hafıza çiplerinin üzerine bir yoklayalım. Şöyle hızlıca dolandığım zaman herhangi bir yanık vesaire görünmüyor. Burada bir flux artığım kalmış. Ön tarafı kontrol edelim. Bunlar zaten çok zayıf akımlarda, çok düşük voltajlarda çalıştığı için ciddi bir yanma, hasar belirtisi vesaire görmeyi de beklemiyorum. Fiziksel incelememizi yaptık. Herhangi bir problem görünmüyor. Abi bu noktadan sonra ne yapmamız gerekiyor? Öncelikle karta voltaj verip bu kısımda yer alan kristalimiz buradaki kontrol entegresi tarafından, e, okuma yazma işlerini yapan yönetici entegre tarafından sürülüyor mu? Buradan, e, sinyal çıkıyor mu? Kontrol edelim. Kartıma güç kaynağı bağlantısını yapıyorum. Bu S S D'lerin girişinde on iki volt hattı bulunur arkadaşlar. Sarı olan kablo, fakat buraya bağlantı yapmanız gerekmez. on iki volt mekanik hard disklerde diski döndürmek için kullanılıyordu. Artık bunlar kullanılmıyor. Şöyle voltajımı beş volt seviyesine çekiyorum. Kırmızı kablodan beş volt gerilim uygulayacağız ve diski gözlemleyeceğiz. on iki volt bağlantısı yapmanıza gerek yok. Enerjimi açıyorum. Ve şu an bir wattlık bir güç tüketiyor. Bu standart bir S S D için normal aralıkta herhangi bir problem görünmüyor. Hemen osiloskopumuzu ekrana getirip ileri düzey ölçümlere başlayalım. Ekranın tersi abi diyenler olacaktır. Arkadaşlar osiloskoptaki grafikleri ben size yorumluyorum zaten, hani çok da detaylı bir şey olduğu zaman bunu da yaklaşıp göstermeye çalışıyorum. Öncelikle bir ayarlarımızı yapalım. on x modunda tam şu kısımdan kristalimizin sinyali var mı yok mu bakalım. Kristal sağlıklı bir şekilde sürülüyor arkadaşlar. otuz megahertzlik bir frekansa sahip, bir nokta kırk sekiz voltluk bir, e, peak to peak gerilim değerine sahip. Burada herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Hemen burada, e, bobinlerimizden bütün voltajların çıktığından emin olalım.
Öncelikle şurada yer alan bobin üzerinden ölçüm yapmak istiyorum. Otomatik moda aldım. Şu şekilde açtığım zaman sağlıklı bir sürülme sinyalini ekranda görüyoruz arkadaşlar. Bu bobin hem sağlıklı bir şekilde sürülüyor hem de bu bobinden normal bir aralıkta akım çekiliyor. Şuradaki dalgalanmanın devam etmesi akım çekildiğini göstermekte. Ardından stop modundan çıkaralım. Diğer bobine bakıyorum. Bunun da sürülen tarafı burası zannedersem. Tekrar otomatik mod alalım. Şu an yoğun bir sinyal yakalamaya çalıştı zannedersem. Biraz genişleteceğim. Burada ara ara geçen sinyalleri gözlemleyeceğiz. Şu şekilde yeterli aralığa ulaştırdım. Şu an ekranında görmüş olduğum sinyalde düzgün bir anahtarlama sinyali. Buradaki bu konvertörümde de herhangi bir problem yok. Devam edelim. Tekrar zannedersem şu kısımdan sürülüyor. Bak, burada sinyal alamadım. Bu kısımdan sürülüyor. Şöyle otomatik moda alalım. Burada da yine dört nokta sekiz voltluk bir gerilim sağlıklı bir şekilde sürülüyor arkadaşlar. Şöyle durdurup baktığımız zaman herhangi bir problem yok. Stop modundan çıkarttım. Son olarak tam şu kısımda bir bobinim yer alıyor. Buna da baktığım zaman şöyle bir boy küçültelim. Herhangi bir problem yok. Sürülme frekansım, gerilim değerim, bütün değerlerim normal. Kristalimiz sürülüyor. Bütün bobinlerden sağlıklı bir şekilde sinyal çıkıyor. Osiloskopu kenara alalım. Herhangi bir fiziksel hasar yok. Bütün ölçümlerimizi yaptık. Arka tarafa bakıyorum. Çipimde normal denecek düzeyde bir ısınma mevcut. Zaten e, çekilen güç de bir watt civarında. Bu bu şekilde bir S S D için normaldir. Kırmızı ışığım da yanıyor fakat bu bilgisayara takıldığı zaman hiçbir şekilde bu disk görmüyor arkadaşlar. Bunun da muhtemel tek sebebi burada görmüş olduğunuz kontrol çipidir. Bunlar çok sık arızalanıyor. Bunların arızasıyla çok sık karşılaşıyoruz. S S D'yi e, bir anda bilgisayar görmemeye başlıyor ya da bir görüyor bir görmüyor derken komple gidiyor. Bunların en temel sebebi burada görmüş olduğunuz kontrol çipi oluyor arkadaşlar. Şöyle enerjimizi de keselim. Maalesef e, bu çipin de içinde yazılımı vesairesi bulunduğu için e, veya işte bu onarımı yapmak mantıklı olmadığı için bunların üzerinde herhangi bir girişimde bulunmuyoruz. Bunlar e, B G A parçalar çok hassas bir şekilde e, kart üzerine tutturuluyor. Yani yeni çip tedarik edeceksiniz. Bunun içine yazılımının yüklenmesi, e, firmware'inin yüklenmesi gerekiyor ki burada e, diğer parçalarla sağlıklı bir şekilde çalışıp bilgisayarda kendisini tanıtabilsin. Bu sebepten bu şekilde hard disklerin onarımını kabul etmiyoruz arkadaşlar. Hani e, bildiğimiz basit bir arızası varsa, hani e, belirgin bir arızası varsa kabul edip bir şans veriyoruz. Fakat genellikle dediğim gibi buradaki çipten kaynaklanıyor.
Şimdi gelelim zurnanın zırt dediği yere. Buradaki MOSFET sağlıklı bir şekilde çalıştığı halde kart yüke binince neden yanıyor? İşte aşırı akım çekiliyor vesaire gibi düşünebilirsiniz. Hiçbir alakası yok arkadaşlar. Farklı bir sorun mevcut. Kartın arızası ön yüzde değil arkadaşlar. Arka tarafta yer alan komponentlerde. Burada MOSFET'in gate'ini süren bir takım yardımcı parçalar görüyoruz. Sıkıntı tam bu noktada. Burayı gözle inceleme yaparken tespit ettim. Buradaki sorun multimetre ile ölçerek bulabileceğiniz bir arıza değil arkadaşlar. Teknik bilginizin mutlaka olması gerekiyor. MOSFET'in gate'i burası. MOSFET'in gate'ine baktığımız zaman hemen gate source arasında on beş kilo ohmluk bir direnç görüyoruz. Bu direnç MOSFET'in gate'ini şasiye çekmek için kullanılan bir direnç değil arkadaşlar. Yani deşarj etmek için kullanılan bir direnç değil. Sadece burada MOSFET'in daha kararlı çalışabilmesi için belli bir miktar kaçak düzeydeki akımı şasiye çekmesi için koyulmuş bir direnç. MOSFET'in gate'i aynı yol üzerinden hem şarj ediliyor hem deşarj ediliyor. Yani bütün şarj deşarj işlemleri burada görmüş olduğunuz direnç diyot grubu tarafından sağlanıyor. Daha doğrusu buradaki sürücü entegre tarafından sağlanıyor. Ha, buradaki MOSFET neden yanar? Önce neden yandığını açıklamadan önce MOSFET'in gate'ini süren sinyali bir size göstermek istiyorum. Burada üstte görmüş olduğunuz veya altta fark etmez sinyal arkadaşlar bir MOSFET'in gate'ine ulaşan sinyaldir. Burada yükselme zamanını görüyoruz. Burada düşme zamanını görüyoruz. Bu çizginin bu noktadan tam tepe noktaya çıkana kadar şurada aralıkta geçen süresine biz yükselme zamanı diyoruz arkadaşlar. Buradaki yükselme zamanı MOSFET'in gate'ine bağlı olan dirençler tarafından kontrol ediliyor. Yine burada e, üstteki çizgi MOSFET'in açık kaldığı zaman, burada da düşme zamanını görüyoruz. Yine MOSFET'imiz deşarj edilip e, kesim durumuna giderken de buradaki e, düşme zamanı yine buradaki komponentler tarafından kontrol ediliyor. Abi bu MOSFET neden yanıyor? Bu MOSFET'in yükselme zamanında herhangi bir sıkıntı yok, fakat düşme zamanındaki buradaki çizgi burada sağ tarafa doğru kaymış arkadaşlar. Faremi takip edin, şu şekilde daha fazla dışa yayılan bir eğri çizdiği için MOSFET'in kapanma süresi uzuyor. Bu kapanma süresi uzadıkça da MOSFET'imiz dayanabileceği stresin çok çok daha üzerinde bir strese maruz kaldığı için power dissipation dediğimiz ısı dağılım değerinin çok çok üzerine çıkıyor ve artık işini yapamayarak kısa devre durumuna düşüyor. Peki abi bu kapanma süresi neden burada uzuyor? Buradan bakıyoruz arkadaşlar, MOSFET şarj olurken doğrudan e, burada yirmi ohmluk dirence geliyor fakat karşı tarafa geçmemesi gerekiyor. Ama burada karşı tarafa geçiyor. Açılmada bir sıkıntı yaşıyor. Doğrudan e, yirmi ohmluk direnç ve buradaki diyot üzerinden yolu takip ettiğimiz zaman hemen gate'e ulaşabiliyor. Başka bir engelle karşılaşmıyor.
Bunun yanma sebebi buradaki diyotun yönünün ters olması arkadaşlar. Çizgileri tam şu kısımda. Bu diyotun normalde tam tersi yönde olması gerekir. Takipçimiz burada bir müdahale yaparken bu diyotun yönünü ters lehimlediği için buradaki MOSFET'imiz yanıyor. Bu konuların detaylarını da eğitim setlerimde e, etraflı bir şekilde anlattım. Buradaki sürülme mekanizmalarını, buradaki diyotun görevi, dirençlerin görevi vesaire, yükselme zamanı, düşme zamanı. Bunlar e, dediğim gibi ileri düzey artık e, detaylı teknik bilgiler. Şarj olurken dediğim gibi e, diyot üzerinden ve buradaki yirmi iki ohmluk direnç üzerinden şarj oluyor. Deşarj olurken de normalde bu diyot üzerinden aniden deşarj olması gerekiyor. Fakat diyotumuzun yönü ters olduğu için buradan deşarj olamıyor. Dolayısıyla buradaki yirmi iki ohmluk direnci de kullanamıyor. Buradaki kırk yedi ohmluk direnç üzerinden deşarj oluyor. Yani açma ve kapama e, zamanları birbiriyle yer değiştirmiş arkadaşlar. Bundan yer değiştirmesi de bu MOSFET için ölümcül bir hata demektir. Bunun sık sık arızalanmasına yol açacaktır. Burada diyotun yönünü değiştirdiğiniz zaman gelir buradan e, pozitif voltajınız gelir. yirmi iki ohmluk direncin üzerinden karşı tarafa geçemez. Diyotun yönü e, bu tarafa tam tersi yöne bakacak. kırk yedi ohmluk direnç üzerinden şarj olur. Deşarj olurken de kırk yedi ohmluk direnci tercih etmez arkadaşlar. Çünkü buradaki diyot e, deşarj durumunda yönü bu tarafa olduğu için iletim durumuna geçer ve yirmi iki ohmluk e, direnç üzerinden deşarj olarak MOSFET'in sağlıklı bir şekilde kapanmasını sağlar. Burada e, diyotun yönünü değiştirdiğimiz zaman sıkıntımız giderilmiş olacak. Buraya bir flux'la e, parçaların hem düzeltmesini hem de yönünün e, doğru bir şekilde yerleştirilmesini sağlayalım. Hemen şöyle parçanın üzerine biraz flux sürüyorum. Buradaki komponentler de çok sağlıklı bir şekilde yerleştirilmemiş. Öncelikle bir parçaların lehimlerini düzeltelim arkadaşlar. Yollarda bir kopma vesaire var mı? Ona bakalım. Kart sağlıklı bir şekilde çalışıyor bu arada. Yollarda kopukluk olduğunu düşünmüyorum. Bu diyotun yönünün ters olduğu nereden belli abi? Kartın üzerinde göstereceğim birazdan. Şöyle sıcak havayı iki yüz seksen iki yüz yetmiş derece civarına ayarladım. Hava akış hızım altı derecesinde. Şu komponenti buradan bir söküp yönünü doğru bir şekilde takalım. Bunun yönünün ters olması gördüğünüz gibi devreyi nasıl etkiliyor arkadaşlar. Bunların hesaplamaları ince ince yapılıyor. Buradaki diyotlar, dirençler, bu hesaplamalar yapılarak mühendis arkadaşlar tarafından bu hesaplamalar yapılarak koyuluyor.
Diyotun yönünü doğru bir şekilde takalım. Ya da takmadan şunu bir göstermek istiyorum. Şöyle tutturalım. Bakın şurada tam da <laughs> parlayan noktaya geliyor. Göstermek istiyoruz ya artık. Şöyle parlamayacak bir noktaya çekip şurayı temizlediğim zaman daha net gözükecektir. Diyotların yönünü belli etmek için buralara, diyotu da kaybetmeyelim. Tam şu kısmı arkadaşlar, evet şöyle gözüktü. Fareyle göstereceğim. Şu kısımda diyotun yönünü belli eden hani çizgi gelmiş, burada beyaz kalınca bir e, yön çizgisi oluşturulmuş. Hatta şöyle bir ok işaretine benzer bir işaretle çıkartılmış. Bu da zaten diyotun yönünün e, kartın çizelgesinde de ters bir şekilde yerleştirildiğini gösteriyor. Doğru yön bu şekilde deşarj yönünde olması gerekiyor arkadaşlar. Şarj yönünde bu diyotun bu şekilde koyulması hatalıdır. Yine burada bir diyot üzerinde kartın farklı bir noktasında görebilirsiniz. Burada diyot yönünü sağlıklı bir şekilde görebilirsiniz. Çizgili kısım burada diyotun e, iletim yönü buradan yukarıya doğru. Hemen diyotumuzu yerine lehimleyelim. Bunu da söktüm fakat çizgili tarafı tam ne tarafa geliyor göremedim. Şöyle şu şekilde olması gerekiyor. Tekrar bir temizleyip kontrol edeceğim. Şu an üzerinde flux olduğu için görmekte zorlanıyorum. Sıcaklığımı çok yükseltemiyorum. Kart çok kaliteli bir kart değil arkadaşlar. O yüzden yavaş bir şekilde lehimleme yapacağız. Zannedersem doğru taktım yönünü. Diyotu sağlıklı bir şekilde yerine lehimledik. Yönümüz de doğru. Artık bu kart e, burada bulunan MOSFET'i yakmayacaktır arkadaşlar. Arızanın kaynağını bulduk ve giderdik. Umarım videomuz faydalı olmuştur. Faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.